Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Ultra büyük bir mega kasamız var. Şöyle bir 50'şer spin atalım bakalım. Ah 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 ah. Oh. Ano neler kaçtı. Ano. Vallahi var ya. Kırmıştım bilgisayarı değerli dostlarım. Daha yeni aldık ama olsun. Bir daha alırdık. <laughs> O paraya var ya. Of! Of çok art kaçırdık. Büyük vurgun için geldik değerli arkadaşlarım. Bugün 40 Burning Hot 6 Reels oyunu ve Flaming Hot 6 Reels olanı deneyeceğiz değerli arkadaşlarım. Bayağı da ultra bir mega kasam vardı. Bakalım happy son olacak mı? Bakalım mutlu son olacak mı? Yalnız neyin kaçtığını az önce tekrardan ben daha sonra izleyeceğiz birlikte değerli arkadaşlarım. Çok hard bir şey kaçırdık. Sanki yanlış görmediysem. Of o yediler var ya. Kaç para verdi hiç bilmiyorum 5 liradan. Bir de Burning Hot oyunlarının kat sayısı çok çok daha fazla değerli arkadaşlarım. Gerçekten çok hard olmuştu, olsun. İlla yakalayacağız bir gün. Önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere şu an izlediğiniz videonun altındaki yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Link üzerinden ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Ben her daim yanınızdayım. Unutmayın değerli arkadaşlarım. En ufak sorunda ben yanınızdayım dediğim gibi. Telegram kanalıma gelebilirsiniz en ufak sorunda ama sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az. Bilginiz olsun. Ay devam gelsin aşkım. Aşkım neredesin aşkım? <laughs> Yes! Ayşo! <laughs> Ayşo! Kırım yok mu table Ayşo? Vallahi bayağı büyük bir kasayla büyük vurgun için geldik değerli arkadaşlarım. 80 bin liraya ne yapabiliriz? Vallahi 80'i 160 olur. Hoş olur. <laughs> Değil mi abi drink abi? <laughs> Değil mi abi? <laughs> Değil mi komşu? Nasıl geçiyor gününüz? Böyle şıkır şıkır olmuyor değerli dostlarım. Gerçi şu an bile çok şıkır şıkır olmuş bir durum yok ama her zaman şıkır şıkır olmadığını bilelim. Özellikle bu oyunlara yeni başlayan arkadaşlara hitaben borçlu harçla, krediyle, kredi kartıyla oynamıyoruz. Üzülebilirsiniz, donu kaybedebilirsiniz, donu kaybederseniz <laughs> toçi sallayarak gezebilirsiniz. Dikkat edin değerli arkadaşlarım, sallana sallana zor olur. O yüzden ayağımızı yorgana göre uzatıyoruz. Sonra şöyle oldu, böyle oldu, sen kazanıyorsun, şu kazanamıyor, sen onun adamısın, o, onu, ano, neler kaçıyor. Ha? Of, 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 gerçekten zararımız yok, ufak, ufak değil, 20 bin lira karımız var ama kaçanları görüyorsun değerli arkadaşlar. Çok anlatmaya gerek yok. Acaba kudurdu mu? Acaba bozduk mu oyunu bugün? <laughs> Cıh cıh mı acaba? Cıh cıh mu? <laughs> Saplayacak mıyız acaba? <laughs> Aşkım. <laughs> What is that aşkım? <laughs> Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Oyun önerinizi bekliyorum. Artık bu like'ları yağlama ekibi nerede? Nerede bu çılgınlar? Neredesiniz? İçiniz mi geçti bu yaşta? Ah.
Ama şöyle bir şey var. 40 Burning Hot ve 40 Burning Hot 6 Reels oyunları gerçekten çılgın oyunlar. Çok kazandıran slot oyunlarından biridir değerli arkadaşlarım. Hatta dikkat ediyorsanız bazı sitelerde de EGT tarafını seçtiğiniz zaman en başta çıkar böyle büyük resimle gösterdikleri yerler de var mesela. Yani nasıl anlatsam size? Gerçekten popüler bir oyun. Katsayısı çok çok fazla. Çok değişik. Yani 7'leri de çok gösteren bir oyun değerli dostlarım. 40 Burning Hot tarafından bahsediyorum. Her iki versiyon içinde konuşuyorum. Şöyle yapalım. Bir 15 lira karımız var. Bir 10 tane daha çevirek bakayım. Sıkışan bir şey varsa şöyle bir kaymağını alalım üzerinden. Kaymak lazım. O kaymak bu kaymak değil. <laughs> Aşkım korkma. Korkma İbrahim. Haydi İbrahim. Oh, suyundan koydu biraz. Aslında 100 spini tamamlayabiliriz buna değerli arkadaşlarım. Şu an buranın gelişi güzel bence. Gelişi güzel. Hazır böyle öttürecekmiş gibi duruyor ya. Öttürmeyelim ya. Bir görelim bence 100 spini. 60 olacak şimdi. 20 artı 20 artı 20 şeklinde iki tur daha yaparız değerli arkadaşlar. Bir iki daha böyle. İlk 20'yi başlattım. 15 lira karımız var. En kötü. Ah, yapma. Yapma aşkım. Gösteriyorum vermiyorsun aşkım. Kız! Ne yapıyorsun kız? Oduncu ayağımıza gelmiş haydi. Attık bu like'ları değerli dostlarım. Sizlere dediğim gibi oyun önerinizi bekliyorum. Kamu spotumuzu unutmuyoruz. Ah, ya gördüğünüz gibi çok gösteriyor değerli arkadaşlarım. Niye böyle yapıyor ya bu faşomatik? Bu faşomatik niye çok omeli yapmıyor? En azından zarar yazmayız ya burada. Değil mi? Öyle duruyor. Son 20'yi başlatalım. En kötü başladığım yerden buradan ayrılacağız gibi duruyor değerli arkadaşlarım. Devamını getiremedik ama kaçırdıklarımız bir hayli fazla. Bana anlatmaya kelimeler yetmez zaten olsun. En azından gördük. En azından umudumuz var değerli dostlarım. Bir gün gelecek. Bir gün buraya oturacak. <laughs> Bir gün buraya geleceksin. Değil mi kız? Seni ben. Tam başladığım noktaya döndük ama ya. Biraz verelim bari bir şeyler. Ve büyük bahis çevriminde böyle oluyor değerli arkadaşlarım. Getirisi de çok oluyor, götürüsü de çok oluyor gördüğünüz gibi.
Şöyle yapalım. Bir 10 tane kendimizden çevirelim. Art denemelere devam ediyorum değerli arkadaşlar. Yakalarım ben. Alırım onu. Bu siz merak etmeyin. Haydi oğlum bir yapak yapak. Bir dongo yapalım. Allah başladığımız yere döndük. Zarar bile yazdık değerli arkadaşlarım derken. Aynen yapıştırdık o. Ben başladığım yere döndük. Biraz manidar oldu sanki. Gitmi diyor acaba? Yoksa gitme kaldı mı diyor. Diyor. Ne yapıyorsun? Vereceğim mi? Bir on daha yapalım. Bir on daha deneyelim değerli dostlarım. Gidelim mi yoksa? Deneyelim hadi. Bir on bir zarar yazmadan gitmeyelim ya. Yakalayamadık şöyle ensede. Tutamıyorum, kavrayamadım ya. Şöyle yapacağım değerli arkadaşlarım. Bunun normal versiyonuna gideceğim. Ondan sonra Flaming Hot'a geçeceğim. Bilginiz olsun. Orada görüşelim. Geldik değerli arkadaşlarım. Bir de normal versiyonu şöyle çok zorlamadan. Şöyle bir 20 spin deneyelim. Ondan sonra geçeceğim değerli arkadaşlarım. Az önce bulamadığımızı belki burada bulabiliriz. Belki burada devamını getirebilirim. Bilmiyorum. Nobody who knows diyor. Huhu. Uhu bebeğim. Uhu baby. Burası da gitti ya. Vallahi zarar yazıyoruz. Ya yok. Tutu yok gibi sanki. 20 bin lira oldu zararımız değerli arkadaşlarım. Şöyle yapalım. Bir on daha çevireceğiz. Müsaadenizle. Hadi oğlum aşkım artık bir şeyler. Ettin ağzımıza. Ağzıma ağzıma. Ağzıma ağzıma yaptı. Ağzıma ağzıma. Değil ama olsun. Bu da değil. Şöyle bir hızlı bir on yapalım. Değil oğlum. Aha karpuz. <laughs> Yanlış mı? Hatta buradan devam etsek. Bir on daha deneyelim değerli arkadaşlar. Sanki burada bir şeyler varmış gibi geliyor böyle bana. Böyle sıkışan sıkışan bir şey varmış gibi duruyor. İpnele nazar çıkartını biliyorsunuz değerli arkadaşlarım. Uzmanlık alanımız bu bizim. Hayda.
Nasıl yapalım? 20 bin lira zarardayız. Bir on daha deneyelim şöyle. Atlaydım bir şeyler. Son 10 deniyoruz. Yine aradığımı bulamadım değerli arkadaşlarım bugün. Ters o gidiyoruz. Çok ters o gidiyoruz. Ama bu elimiz çocuğu, hiç merak etmeyin. Yine büyük bir kazanç tabii ki sağlayacağız yakın zamanda. O kadar da boş geçmezsin ya. Geçer misin? Aha, scatter. Ha, yok. Sever misin yıldızlı scatter? Şu bakayım şöyle bir kabak çiçeği gibi şöyle yarılmış kabak. Bir işaret olabilir mi değerli dostlarım diyorum ama bir şey gelmedi üzerine. Son 10 deniyoruz ve buradan gidiyoruz. Burada da aradığımızı bulamayacağımız, bulamıyoruz daha doğrusu. Bulamıyor. Tamam, bir scatter ödemesi yaptın. Onun üzerine var ya. Ne yapsak değerli dostlarım? Düşünüyorum. Bir on daha deneyelim. Aynen oğlum. Aynen aşkım. Nasıl bebeğim? İşte budur ya. Budur ya. Baştan yere döndük. Biraz daha. Biraz daha yerleştirdik o. Haydi üst üste koyak. Üst üste koyak. Haydi dümdüz. Dayanamıyorum. Ha. İlk saat ödeme yapmaz bu değerli dostlarım. Bakalım. Yine başladığım noktaya döndük. Yine geri gidiyorum değerli dostlarım. Geri geri gidiyorum. Geri vitese taktım yine. <laughs> Geri vitese taktım yine. Yes! Haydi kendine gel artık. Pardon. Olur, hiç yoktan iyidir. Olur olur olur. Aynen. Bir on daha yapalım değerli dostlarım. Hayda. İşte bir scatter oğlum. Ay yapacağın işi seveyim senin ya. Aa, ne yapsak değerli arkadaşlarım acaba?
Bir on daha deneyek bakayım. Gidemiyorum, hastalandım. Güzel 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 güzel. Suyundan koy. Bebeğim. Yağlama gibi neredesiniz? Vurun hortumu ensesine. Vurun hortumu ensesine. Vurun enseyi hortumu. Kasayı yine toparladık. Yine elde avuçta hiçbir şey yok değerli arkadaşlarım. Bir flaming hot tarafına gidecektim ama buraya da pek gidesim yok şu an. Burada bitireceğiz günü. Bilginiz olsun değerli dostlarım. 3755 bin buradan. Tam başladığım noktadayız. En azından şunun üzerine şöyle bir 15-20 bin. Şöyle bir 15-20 bin bir combo yapak. Tam başladığım noktadayız değerli arkadaşlarım. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi ufaktan açılıyor mu yoksa? <laughs> Gel gel mi yapıyor? <laughs> Gel gel gümüle mi diyor? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Vay var ya. Nasıl oluyor anlayamıyorum değerli arkadaşlarım. Tam böyle 80 bin liraya geliyoruz, geriye dönüyoruz yani. Nasıl bir şey olduğunu böyle güçlük çekiyorum ama biraz daha deneyeceğiz değerli arkadaşlar. Böyle bırakmak istemiyorum ya. Böyle bırakamam. Bırakamam. Bir on daha deneyelim bakalım. Yalandan çapraz işini bırak. Yapacaksan güzel bir şey yap. Yine 10 bin liraya kadar uzandı. <laughs> Ulan penguen yapak dedik, bir geçek dedik, bir cuf dedik. Yok. Olmuyor. Tutmadı daldan. Tutmuyor daldan. Kız! Aşkım. Son 20'ye gidiyoruz değerli arkadaşlar. Kendisi bilir artık. Yapacak bir şey yok. Olur. Şöyle biraz bir kar istiyordum ya şu kasaya göre. Şu kasanın hakkı biraz daha böyle. Aha sikettir. <laughs> Sever misiniz sikettir? Bayılırım aşkım. Aşkım seviyorum aşkım. Komşu seviyorum komşu. Aynen. Öttü bakayım bir görek. Oo, doldur doldur doldur. Başladığım yerin bir tık üzerine çıktık sonunda. Çok da tatmin edici bir rakam değil. Biraz daha kovalayacağım müsaadenizle değerli arkadaşlar. En azından bir 10-15 bin, 20 bin istiyorum. İstiyorum. Necip gibiyim istiyorum. İstiyorum. Aynen. Bu neymiş? 5 buradan geldi. 6 bin lira. Yine tatmin eden bir rakam değil. Bir 10 daha deneyelim bakalım değerli dostlarım. Yok hard bir savaş. Bence yeterli. Sizleri de çok seviyorum. Ufak günlüğümüzde yazdık. Bu tarz kaliteli güzel içeriklerin devamı için hard denemelere devam edeceğiz değerli dostlarım. Kasayı korumak önemliydi. Kasayı toparlamak önemli. Üzerine de 10-15 bin neyse bir kere 16 işte neyse. Müstürat müstürat bilmiyorum. Bir şeyler ekledik. Bu tarz kaliteli güzel yapışım. Tırnak içeriklerin devamı için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Navu navu, congo congo diyerekten. Hoşçakalın.